Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı tarihsel bir maket sergisine ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Anadolu'daki tarihi ev şekillerinin yansıtılmasının amaçlandığı sergi toplumun her kesiminden büyük ilgi görüyor. Edirne'den İzmir'e, Ankara'dan Muğla'ya, Amasya'dan Karabük'e, Konya'dan İstanbul'a, Maraş'tan Erzurum'a kadar Anadolu'nun buram buram tarih kokan ve zamana direnmek için adeta büyük bir gayret sarf eden, geçmişimizin şahidi, muhteşem görüntüleriyle ruhumuzun derinliklerine seslenen Osmanlı dönemi sivil mimari örnekleri, maket rekonstrüksiyonları, Arkeo Ege ve heykeltıraş ressam Bihter Anı'nın eşsiz yorumuyla ziyaretçilerine görsel bir şölen sunuyor. Sergi, Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı fuayı alanında on dört Mart tarihine kadar ziyaret edilebilecek.